Aklımdaki lezzetlerden herkese merhaba. İlk videoma hoş geldiniz. Bugün yılbaşında da yapabileceğiniz pratik bir lezzet olan kozalak tatlısını yapıyorum. Sadece dört malzeme ile çok lezzetli bir tarif bu. Gerekli malzemelerimiz: mısır gevreğimiz, üç tane metro çikolata, iki yemek kaşığı balımız ve bir yemek kaşığı tereyağımız var. Şimdi tereyağımı tavamın içerisine aldım ve ocağımın altını yaktım. Şimdi tereyağımı eritiyorum. Çikolatalarımı ekledim. Güzelce karıştırıyoruz. Ocağımızın altı kısık şekilde olacak. Şimdi balımı ekliyorum. Güzelce hepsini karıştırıyorum. Çikolatalarımız tamamen erinceye kadar bekletiyoruz. Evet, çikolatalarımız eridi. Ocağımızın altını kapatıyorum. Şimdi mısır gevreğimizin üzerine erittiğimiz çikolataları koyuyoruz. Çikolata sıcak olduğu için ilk etapta spatula ile karıştırıyoruz. Evet, şimdi biraz ılıdı. Elimle hepsini birbirine karıştırıyorum. Mısır gevreklerimin her tarafına çikolatanın değmesini sağlıyorum.
İyice yoğurduktan sonra benim böyle bir tırtıl kalıbım var. Siz herhangi bir kalıpla bu işlemi yapabilirsiniz. Şimdi çam kozalağı şeklini vereceğiz. İçerisine kalıbımızı koyuyoruz. Ve servis tabağımıza yerleştiriyoruz. Bu işlemi harcımız bitene kadar tekrar ediyoruz. Harcımızın hepsi bitti. Şeklimizi verdik. Şimdi üzerine pudra şekerimi serpiyorum. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İsterseniz Antep fıstığı da güzel olur bunun üzerine. Ben böyle biraz kar taneleri görüntüsünü verdim. Tatlımızın son hali bu şekilde. Görüntüsüyle muhteşem, pratik bir tarif. Sizler de beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Herkese kolay gelsin.